Merhaba Kanal T izleyenleri, sektörün aynasına, sektörler üstümüze hız kesmeden Kilis'te devam ediyoruz ve şu anda Ninna Kuaför ve Güzellik Salonu'ndayız. Ve yanımda Ninna Kuaför ve Güzellik Salonu işletme sahibi Sayın Ali Kantar var. Hoş geldiniz Ali Bey.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz ilimize.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum programımıza konuk olduğunuz için, şeref verdiniz.
Biz de teşekkür ederiz.
Ali Bey, sizi tanıyabilir miyiz? Ali Kantar kimdir?
Ali Kantar <clears throat> memur ama burasını biz eşimizin adına açtık. Güzel bir güzellik salonumuz var. Kilis'e hizmet etmek amacıyla çok geniş, hijyenik, kaliteyi üst planda tutan, müşterilerimizin memnuniyetini ön planda tutan bir iş yerine sahibiz.
Peki tam olarak kaç yılında kuruldunuz?
Yaklaşık 3 yıl oldu.
3 yıldır faaliyettesiniz. Çok güzel Kilis'te.
Evet, 3 yıldır faaliyetteyiz. Evet. İlk defa <clears throat> Kilis'te lazer epilasyonu biz getirdik. Kilis'teki kuaförlerin ufkunu açtığımızı düşünüyoruz. 260 metrekareye yakın iş yerimizde, hijyenik ortamımızda hem bayanlarımızın güzelliklerine daha güzellik katmak amacıyla çok güzel bir hizmet vermeye, usta elemanlarımızla beraber çalışmaya devam ediyoruz.
Peki son olarak sektörün aynası izleyenlerine neler söylemek istersiniz?
Sektörün aynasına çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir imkanı bize sağladığı için. Çok teşekkürler yani.
Biz çok teşekkür ediyoruz programımıza konuk olduğunuz için ve bu güzel söyleşi için.
Aynen.